Baba Torik.
İngiltere Premier Lig'de lig ikincisi Manchester United evinde Stoke City ile karşı karşıya gelecek. elli bir puanda, liderin üç puan arkasında başlıyor bu karşılaşmaya çıkarken United. Stoke City ise çok uzun süredir sekizinci sırada ve otuz puanda. Manchester United hafta sonu F A Kupası'nda çok da varlık gösteremediği maçta tam beraberliğe maçı bağlayıp Old Trafford'da bir rövanş ayarlamak üzereyken Kuyt'ın e, golüne mani olamadı son dakikalarda ve karşılaşmayı kaybetti. F A Kupası'ndan da elenmiş oldu. E, yılbaşı maçlarında Blackburn'e ve Newcastle'a ard arda yenilmişti. Ondan sonra Bolton'u üç sıfır yendi. Arsenal deplasmanından da iki bir galibiyetle ayrıldı. E, dolayısıyla çok inişli çıkışlı bir e, karşılaşma e, karşılaşmalar zinciri izliyoruz Manchester United'dan. Scholes'u emeklilikten geri çağırdılar. Giggs ve Scholes ilk on birde oynuyor. E, Cleverley'nin e, dönüşünün bu sezonu değiştirecek hareketlerden biri olacağını söylüyordu Sir Ferguson bu hafta içinde ama daha birinci takıma oldukça uzakta olduğunu da ekliyor. Dolayısıyla orta sahada çok ciddi problemleri var Manchester United'ın. Bir başka çok ciddi problemi de yine Liverpool maçının özellikle ilk yedikleri golde ortaya çıkan De Gea'nın e, hakikaten Premier Lig'deki hava mücadelelerinde e, çok ama çok zayıf kaldığı, e, yine ilk golü e, hatta e, top kafasına çarparak içeriye girdi. E, dolayısıyla De Gea faktörü e, özellikle de karşı takımda Crouch'un olduğu bir maçta yine ön plana çıkabilir. Belki de Lindegaard bu karşılaşmada yeniden formasına kavuşabilir. E, ikisinden de tam memnun değil Sir işin açıkçası. Geçen sezonki karşılaşmayı Old Trafford'da Manchester United zorlanarak iki bir kazanmıştı. Dolayısıyla zorlu bir karşılaşma bekliyor Ferguson adamlarını. Stoke City ise F A Kupası'nda Derby County deplasmanındaydı. iki sıfırlık sonuçla oradan çıktılar. Yakında Avrupa e, Kupası'ndaki maceralarına da devam ediyor olacaklar. Yeniden maç trafiği sıklaşacak. E, ligde son altı maçın üçünde berabere kaldı Stoke City. Son maçta ise evinde West Bromwich Albion'a aslında beklenmedik bir şekilde iki bir yenildi. E, son e, yedi maçta ise altı sıfırlık bir e, Manchester United galibiyetleri serisi var. Sadece bir maç e, berabere bitmiş. E, dolayısıyla e, Manchester United'ın fikstür anlamında e, üstünlüğünü görüyoruz. İlk maçta ise Stoke City Manchester United'ı durdurmayı başarmıştı ve bir birlik beraberlikle ayrılmıştı Britanya'dan. E, o zamanın tabii çok e, hızla girmişti lige, hatırlayacaksınız Manchester United e, ve o e, Hızın kesicilerinden bir tanesi de Stoke City'ydi. Dolayısıyla yine aynı performansı görebiliriz. Ben karşılıklı gollü bir maç bekliyorum. Hatta üst bir maç bekliyorum. Manchester United'ın tabii ki geçen City maçındaki değerlendirmemizde de söyledik. Kazanması normaldir. Ama e, bu hafta hem Manchester City'den hem Manchester United'dan sürpriz beklenebilir diye düşünüyorum. Dolayısıyla üst oynamanızı öneririm. Sürpriz arayanlar sıfır iki seçeneğini e, kullanabilirler. Manchester United'ın takılma şansı var bu karşılaşmada.
Babatorik.